Merhabalar. Ee, gerek sosyal medyadan gerekse internet üzerinden e, zaman zaman çok e, sorular alıyoruz. E, video çekmek veyahut da anlatmak için e, yoğun tempo arasında zaman bulmak zor. O yüzden hazır bulmuşken bir kısa bilgilendirici video. İlk sorumuz, e, merhabalar hocam. Yıllardır obezite ile yaşamak oldukça yorucu. Fakat ameliyat olmaktan çok korkuyorum. Bu iki arasında sıkışıp kaldım. Sizce korkmalı mıyım? Ee, korkmak aslında gerçek bir duygu, olması gereken bir duygu. Ancak günümüzde özellikle laparoskopik yani kapalı ameliyatların gelişmesi, cerrahi tecrübemizin artması ve bununla birlikte görüntüleme sistemlerinin de çok güzel olması sebebiyle obezite ameliyatları artık kabul edilebilir düşük risklerle birlikte ameliyat edilebilmektedir. Yani obezitenin kendisinin neden olduğu risklerle ameliyatın riskleri karşılaştırıldığında obezite tek başına ameliyattan daha risklidir diyebiliriz. Bu nedenle bence korkmanıza gerek yok.